Yeniden merhaba İstanbul. Salih, Fatma nerede?
Canım Fatma aşağıda şimdi anneme yardım ediyor. Asıl sen neredesin güzelim, sabahtan beri yoksun.
Ya Salih, sen ne yaşandığının farkında mısın? Karnımda kardeşimin kocasından olan çocuğum var ve hala gözükmüyorsun diyorsun. Evden biri bunu öğrenirse ikimiz de biteriz, sen bunun farkında mısın?
Belki de şu anlık Salih ve Süreyya'nın bu sırrını kimse bilmiyordu fakat kimsenin bilmediği bir şey daha vardı, o da konuşmanın başından beri kapıyı dinleyen Bihter'idi.
Uha, Süreyya'nın bebeği kardeşinin kocasından mı? İşte şimdi elime düştün kızım.